Hello my children, welcome to our video of the fourth grade English lesson at Edebali College. My name is Kübra. We will do Pupil's Book today. I am starting first, we will do this exercise. Yes, open the Pupil's Book page 78. Open the Pupil's Book page 78. Exercise 1. Look at the food plate. Look at the food plate. Yiyecek tabağına bak diyor. Look at the food plate. Yiyecek tabağı. Food plate. Yiyecek tabağı. How often do you think you need to eat food from each group? How often do you think you need to eat food from each group? Ne diyor burada? Ne sıklıkla? Ne diyor burada? Ne sıklıkla herhangi bir gruptan yemek yemeye ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsun? Ne sıklıkla herhangi bir gruptan yemek yemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorsun diyor. Biz hangi sıklıkla yemek yeriz? Mesela her gün yemek yeriz, değil mi? I need to eat every day. I need to eat every day. One minute. One minute. I need to eat every day. Biz her gün yemek yemeye ihtiyaç duyarız, değil mi? Need to ihtiyaç duymaktı. Okay. Peki ne yeriz? Nerede, hangi öğünlerde yeriz? We need to eat breakfast, sabah kahvaltısında, lunch, öğlen yemeğinde, ayrıca dinner, akşam yemeğinde yeriz, ihtiyaç duyarız, değil mi? Okay, look at the picture. Fruit and vegetables, meyve ve sebzeler. Look at the fruit and vegetables. What do you see? Ne görüyorsun? Banana, grape, pepper, orange, cucumber, lettuce. Do you understand? Potato.
Look at the protein. Protein. Chicken, sausages, eggs, fish, meat. Look at the fats and sugar. Yağlar ve şekerler. Butter, chocolate, sweet. Do you understand? Dairy products, süt ürünleri. Butter, milk, yoğurt. Do you understand this? Cheese, this is the cheese. Carbohydrates, excuse me, carbohydrates, carbohydrates yani karbonhidratlar. Look at the carbohydrates. Bread, excuse me, pasta, bread, pasta, potato, rice, pirinç. Do you understand? Okay. Read and answer. Read and answer. Read and answer. For a healthy body, we need to eat different kinds of food. For a healthy body, we need to eat different kinds of food. Ne diyor burada? Sağlıklı bir vücut için, healthy body, sağlıklı vücut. Sağlıklı bir vücut için ihtiyaç duyuyoruz diyor. Biz ihtiyaç duyuyoruz diyor. Neye ihtiyaç duyarmış? Farklı türlerdeki yiyecekleri yemeye ihtiyaç duyarmış. Sağlıklı bir vücut için farklı türlerdeki yiyecekleri yemeye ihtiyaç duyarmış. There are five important groups of food. Var diyor. 5 diyor önemli grup yiyeceklerinde 5 diyor önemli grup vardı yiyecekler için. Carbohydrates, karbonhidratlar, dairy products, süt ürünleri, fats and sugar, yağlar ve şekerler, proteinler, fruit and vegetables, meyve ve sebzeler. Okay? Do you understand? Carbohydrates give us energy. Karbonhidratlar bize diyor enerji verir diyor. What kind of food are carbohydrates? Peki bu soruda ne diyor? What kind of food are carbohydrates?
Ne tür diyor? Karbonhidratlı yiyeceklerine ne türler vardır diyor. Ne tür karbonhidrat yiyecekleri vardır diyor. You right? Number one question. Look at the number one question. Ne tür karbonhidratlar var? Ne tür bildiğiniz ne tür karbonhidrat yiyecekleri var? Pasta. Pasta. Makarna. Bread. Bread. Ekmek. Pasta. Bread. Potatoes. Rice. Pirinç. Do you understand? Pasta, bread, potatoes, rice. Another one, wheat. Buğday demek. Do you understand? Okay. I'm continuing this paragraph. Dairy products, süt ürünleri. Dairy products make our bones and teeth strong because they contain calcium. Ne diyor burada? Süt ürünleri kemiklerimizi, bones, kemik demekti. Kemiklerimizi ve dişlerimizi güçlü yapar. Bizim kemiklerimizi ve dişlerimizi güçlü yapar. Çünkü onlar kalsiyum içerir. Kalsiyum içerir. We get calcium from milk and food which comes from milk like yogurt. Yoğurt gibi sütten olan yiyecekler ve sütten kalsiyumla elde edilir. Ne diyor mesela? Burada ne diyor biliyor musunuz? Yani yoğurt gibi diyor, sütten gelen, yani sütten olan yiyecek ve sütten kalsiyum alırız diyor. Yani biz sütle olan her şeyden kalsiyum alırmışız. Bu cümlede açıkçası onu söylemek istiyor. Anladınız mı? Number two, do you know another food which comes from milk? Do you know another food which comes from milk? Sütten diyor olan diyor başka bir yiyecek biliyor musunuz diyor. Sütten olan diyor başka bir yiyecek biliyor musunuz diyor. Yoğurt, hani yoğurt da sütten oluyor da like yogurt gibi. Peki siz sütten olan başka bir yiyecek biliyor musunuz? Yes. Yes. Cheese. Peynir. Cheese. Butter.
Peynir ve tereyağı. Cheese and butter contain calcium. Cheese and butter contain calcium. Cheese, peynir ve tereyağı da aynı zamanda kalsiyum içerir. Do you understand? Aynı yoğurt gibi. Okay, fats and sugar. Fats and sugar also give us energy, but a lot of fat and sugar is not good for our bodies. Ne diyor burada? Yağlar ve şekerler aynı zamanda bize enerji verir diyor. Fakat diyor birçok yağ ve şeker bizim vücudumuz için iyi değildir diyor. Number 3 question. What kind of food have sugar? What kind of have sugar? Ne diyor burada üçüncü soruda peki? What kind of food have sugar? Ne tür yiyeceklerde şeker var diyor. Ne tür yiyeceklerde şeker var diyor. Number 3 question. Number 3 question. Ne tür yiyeceklerde şeker var? Number 3. Chocolate. Chocolate. Sweets. Nerede varmış? Çikolatalarda ve şekerlerde. Do you understand? Okay. Number 4 question. What kind of food have got fat? What kind of food have got fat? Burada da diyor ki ne tür yiyeceklerde yağ var diyor. Ne tür yiyeceklerde yağ var? Do you know? Biliyor musunuz ne tür yiyeceklerde yağ olduğunu? Yes. Crisps. Crisps. Cips demek. Crisps. Cips. Another one. Cips. Patates kızartması. Cake. Kek. Çocuklar, kekte de yağ olduğunu biliyorsunuz değil mi? O yüzden çok fazla tüketmemeliyiz. Anlaşıldı mı? Crisps, chips, cake. Do you understand? Yes, I'm continuing. Protein. Protein is important. Protein önemlidir diyor. Because, çünkü it's good for our muscles and it makes them strong. Ne diyor burada? Protein önemlidir. Çünkü kaslarımız için iyidir diyor. Protein önemlidir çünkü kaslarımız için iyidir diyor. Ve diyor onları diyor güçlü yapar diyor. Onlar dediği ne?
Kaslarımızı diyor güçlü yapar diyor. Protein comes from animals or some vegetables like beans. Proteinler diyor fasulyeler gibi bazı sebzeler ya da hayvanlardan gelir diyor. Yani hayvan dediğim hayvansal ürünler. Mesela süt ürünleri, et ürünleri, bunlardan da protein alıyoruz biz. Anladınız mı? What any other food do you think give us protein? Bize diyor ne tür yiyeceklerin diyor bize diyor protein olduğunu düşünüyorsunuz diyor. Ne tür yiyecekler bize protein sağlar diyor. Number four, number five question. What other foods do you think give us protein? Yes. Fish. Number five. Fish. Balık. Chicken. Tavuk. Egg. Yumurta. Meat. Et. Another one. Sausages. Sosisler. Do you understand? Yes, continue. Fruit and vegetables. Fruit and vegetables have a lot of vitamins and mineral. Have a lot of vitamins and mineral. Meyve ve sebzeler birçok vitamin ve mineral içerirler diyor. Number six question. Can you say the name of five different fruit? Ne diyor burada biliyor musunuz? Can you say diyor. Söyleyebilir misin diyor. 5 farklı meyve ismini bana söyleyebilir misin diyor. Yes, I can say. Söyleyebilirim. Yes, I can say. Grapes. Grapes üzüm demekti. Apples. Banana. Another one. Pineapples. Pineapple. Ananas demekti. Pineapples. Ananas. Orange.
Okay, grapes, apples, bananas, pineapples, orange. Do you understand? Üzüm, elma, muz, ananas ve portakal. Number six, number seven question. Can you name three different vegetables? Can you name three different vegetables? Bana diyor, söyler misin diyor. Üç tane farklı sebze ismi. Vegetable, sebze ismi. Yes, I can say. Söyleyebilirim. Cucumber. Cucumber ne demekti? Salatalık. Mushroom. Mushroom. Mantar. Yes. Carrots. Carrots da havuç demek. Do you understand? Look at the picture. Look at the picture. Fruits and vegetables. There are five important groups of food. There are five, one, two, three, four, five. There are five important groups of food. Yiyeceklerimiz için 5 önemli grup var çocuklar. Fruit and vegetables, karbonhidratlar, protein, fats and sugar, dairy products. Meyve ve sebzeler, karbonhidratlar, proteinler, fats and sugar, dairy products. Do you understand? Can you say the name of two different fruits? Cemre, can you say the name of two different fruits? Bana diyorum iki tane farklı meyve söyler misin Cemre? Yes. Can you say three different vegetables? Can you say the name of three different vegetables? Yağmur, bana üç tane farklı sebze söyler misin? Yes, you are right. Can you say the name of two different karbohidratlar? Can you say the name of two different carbohydrates? Bana diyorum iki tane farklı karbonhidrat ismi söyler misin diyorum. Yes. Duru, can you say the name of two different protein? Can you say the name of two different protein? Bana iki tane farklı protein ismi söyler misin? Yes, you are right. Nilda, can you say the name of Two different fats. Can you say the name of two different fats? Bana iki tane farklı yağ içeren bir besin söyler misin diyorum. İsmi, besin ismi, yağ içeren besin ismini söyler misin diyorum. Yes, you are right. Kerimcan, can you say the name of two different sugar? Can you say the name of two different sugar? Bana iki tane şeker, o içinde şeker besindiren yiyecek söyler misin diyorum. Yes, you are right. Eymen, can you say the name of two different dairy products? Can you say the name of two different dairy products? Bana diyorum iki tane farklı süt ürünleri söyleyebilir misin? Süt ürünleri ismi. Yes, you are right. Thank you for listening to me. Stay healthy. Goodbye. See you soon.